Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. 3. çeyrek bilançosu geçen senenin aynı dönemi bilançosuna göre dolar bazında daha yüksek satış ve kazanç sağlayan 5 tane şirketin incelemesini gerçekleştireceğim. Bu şirketlerin uzun vadede oldukça kazançlı şirketler olduğunu düşünüyorum. Bu hususta da sizlere hızlı hızlı anlatımda bulunmak istiyorum. Umarım keyifli bir inceleme olur. Beğenirseniz de beğene tıklamayı ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Haydi şöyle başlayalım. İlk şirket ICBCT Bankası. Şirketin öz sermayesinde önemli bir yükseliş gerçekleşti bu bilançoyla. Son net karını görüyorsunuz, 443 milyon TL. Geçen senenin aynı döneminde sadece 15 milyon TL'ymiş. Çok ciddi bir sıçrama söz konusu. Şirketin öz sermayesi de hızlı bir şekilde büyümüş oldu bu bilançoyla. Hemen şöyle biraz daha detaylandıralım. Şirketle ilgili FK'sı 5,53'e düşmüş durumda ki şirkete yatırmış olduğunuz miktarı 5,5 yılda kazanıyor şeklinde bir FK. Piyasa defter ortalaması 2,62. Kendi rasyosuna göre de yine karşılaştıracağız. Şirketin öz sermaye karlılığındaki o sert yükselişi görüyorsunuz. Artık %47 öz sermaye yıllıkta büyütmüş durumda. Şöyle hızlıca teknik incelemesine de birlikte geçelim. Şirketin piyasa defter ortalaması 2,65'lere geldi. Geçmişine göre baktığımızda şirketin oldukça alt seviyelerde olduğunu görüyoruz. Piyasa defter ortalamasının yukarıda böyle 3,5'lar, 4,5'lar ve daha yüksek seviyelerde 8 katlarda olduğu, kasasından 8 kat daha primli olduğu dönemler bile gelmiş. Şu anda oldukça aşağı bölgelerde kar etmediği dönemde bile şirketin fiyatlarının 2 kat yükselmiş hali bile piyasa defter ortalamalarını arkadaşlar şu bölgelere falan getiriyor. Bu yönleriyle oldukça kıymetli, kendi rasyosuna göre bile kıymetli pozisyonda ICBCT FK'sında bu son bilançoyla beraber iyice böyle 5 küsürlere çekmiş oldu. Hemen şöyle haftalıkta bakıyorum, Bollinger seviyesinin üzerinde olduğunu görmekteyiz. Teknik pozitif, bakın mükemmel 9'dan sonra bir dinlendi. Bollinger'dan destek aldı ve yukarı yönde atağını devam ettiriyor. Teknikte oldukça güzel bir görüntü var. Günlüğe baktığımızda da bulutun üzerinde bir ikinci pozitifini de gerçekleştiriyor. Trend oldukça güzel durumda ICBCT Bankası için. Finish indikatörü de yine yukarı yönü söylemekte. Tekniğini oldukça beğenmekteyim. Haydi şöyle ikinci şirkete birlikte geçelim. İkinci şirket Çemtaş. Çemtaş'ın da arkadaşlar ciddi bir kazancı olduğu geçen senenin aynı dönemine göre 259 milyonluk şirketin net kar yaptığını görüyoruz. Geçen sene aynı döneminde 77 milyonmuş. Çok ciddi bir sıçrama yine dolar bazında da geldiğini görmekteyiz. Yıllıklandırılmış net karı da bakın 1 milyar olmuş durumda. Şirket böyle 50-100 milyon kazanan şirket 1 milyar paralara geldi. Hele ki resesyon süreciyle ilgili durumlarda metal sektöründe bir şirketin bu denli kazançlar da sağlıyor olmasını oldukça güzel, keyifli görmekteyim. Bu şirket oldukça potansiyelli bir şirket.
Düzenli bir şekilde kazancını arttırmaya devam ediyor. Öz sermayesini de 1 milyar 698'e çıkarttı hızlı bir şekilde. Şirketin FK'sı bakın 4,5, gayet güzel bir FK yine burada karşımıza çıkıyor. Yatırmış olduğumuz miktarı 4,5 yılda kazanıyor. Şirketin satışları geçen sene aynı döneminde 125 milyon dolarmış. 158 milyon dolara çıktığını görmekteyiz. İhracatını da keşke arttırsaydı. İhracatta bir artış gelmemiş durumda. Hemen şöyle aşağı doğru da inelim. Dönem karında ise bakın burada 48 milyon dolar görüyoruz. Burada 21 milyon dolarlardaymış. Gayet güzel. İki kattan daha fazla dolar bazında dönem karının geldiği görülmekte. Çemtaş'tan şirketin şöyle cari oranına bakalım. Şirketin 3,59 kısa vadeli yükümlülüklerini çok rahat ödeyebilen bir şirket. Çemtaş'ı oldukça kıymetli görüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle tekniğine hızlıca geçelim. Teknikte de haftalıkta da günlükte de pozitif süreç devam etmekte. Bakın Bollinger'ın üzerinde yine Kijun-sen'in üzerinde bir süreç. Ne zamandan beri devam ediyor? Bakın bir negatif, pozitif, pozitif, yani ikili negatif gelmemiş. Şurası kocaman haftalıkta zaten pozitif olduğunu görüyoruz. Gayet güzel bir şekilde temel oranlarını hep güzel tutarak tekniğinde de güzel bir trend yakalamış durumda. Bu trendin içerisinde şirket zikzaklayarak devam ediyor. Bu şirkette bir düzeltme süreçleri her türlü fırsat olarak değerlendiriyorum. Kişisel görüşüm tabii ki ama hani şu zikzakları veriyor. Hani yandım bittim olmadan takip icap eder. Bunun da altını tekrar tekrar çizelim. Tabii ki sepet oluşturmanız en önemlisi arkadaşlar. Riski böleceğiz. Çünkü borsada birçok değişkenlikler bulunmakta. Yükselen şirketinizden düşen şirketinize kademeli geçişler yapıyor olmak uzun vadede sizi oldukça güzel kazançlar sağlatacaktır. Haydi bir diğer şirkete geçelim. Bir diğer şirket TAV Havalimanları, yine oldukça güzel bir kazanç karşımıza çıkıyor. 1 milyar 574 milyon, geçen sene aynı döneminde 632 milyonmuş. Gayet güzel bir kazançlılık. Yıllıklandırılmış net kar 1 milyar 484 milyon oldu. Geçmişinde daha yüksek kazançlar da var ama pandemiden çıkarken şirket adım adım harekette bulunuyor. İhale süreçleri var. Sonuçlandığında daha iyi kazançlar da gelebilir. TAV Havalimanları da önemli büyümeler önümüzde de kat edeceğini düşünmekteyim. Öz sermayesini ise 22,5 milyara ulaştırmış durumda. Özellikle duran varlıklarından ciddi bir büyüme görüyoruz TAV Havalimanı'ndan. Kıymetli görüyorum TAV Havalimanı'nı. FK'sı şu anda 20 gibi ama arkadaşlar bu şirket adım adım bilançolarını toparlıyor. Artık kazanç atağına geçtiği şeklinde değerlendirmekteyim. Böyle dönemlerde primlenmemiş olması çok çok önemli. Bu durumları da teknikte biraz daha detaylandıracağız. Hemen bakın burada şirketin satış gelirleri 429 milyon dolardan 790 milyon dolara çok ciddi sıçramış durumda. Dönem karı ise 109 milyon dolardan 125 milyon dolara yine dolar bazında da arttığını görüyoruz şirketten. Cari oranı en azından kısa vadeli yükümlülüklere kadar da dönen varlıkları var.
Şirketin bu durumu da yine kıymetli. Tabii biraz daha yukarıda olsa daha hoş olurdu ama bu durumu da yine toparlamasını bekliyorum. Adım adım bilançolarını daha iyi getirecek şeklinde de değerlendirmekteyim. Haydi şöyle tekniğine de birlikte geçelim. Teknikte çok uzun zamandır rallisini günlükte devam ettiriyor. Bir ara orta vadeli takip serisinde de listeye eklemiştim. Bir %50'lik bir performans almıştım o takip serisinde. Şu anda da yine trend pozitif devam etmekte. Hemen şöyle piyasa defter ortalamalarının geçmişine bakalım şirketin. Bakın 2'leri gördüğü, 2.89'ları gördüğü dönemler de var. Son bilanço ile beraber piyasa defter ortalamasını 1,31'lere çekmiş durumda şirket. Bakın şuralarda piyasa defter ortalaması var. Bak şuralara geldi. Şirketin geçmişinde çok daha yüksek seviyede piyasa defter ortalamaları var. Tabii daha düşük seviyeler de var ama bakın şuralar zaten şirketin ciddi pandemide mesela sıkıntı yaşadığı dönemlerde bu kadar aşağıya geliş söz konusuydu. Şimdi adım adım kazanıyorken piyasa defter ortalamasının, yani defterden daha hızlı büyüyen bir piyasa değeri gerçekleşmesini bekliyorum. Biraz da yazım kötü, kusura bakmayın. Biraz acele ettiğimden bu şekilde oluyor. Şu anda trend güzel gidiyor. Tabii ki şu kanalında hareket ederken arkadaşlar zikzaklıyor. Şimdi MA55'inden biraz uzakta, MA55 ve bulut desteklerinden yakalayabilmek marifet oluyor. Bir mükemmel 9 var. Belki biraz düzeltme yaparsa belki 76 liraya doğru böyle fırsatları da ara ara yakalayabilmekte iyi olmakta. Bir uzaklaşma, bir miktar uzaklaşma söz konusu. Ben rally takip serilerinde şirketlerde MA55 desteğini çok çok önemsiyorum. Bulut üstünde olacak süreç. Tabii ki uzun vadede ise bu şirketler her yönüyle potansiyel teşkil ettiği kanısındayım. Evet, bir diğer şirkete geçebiliriz. Tofaş. Tofaş'ın da bilançosu oldukça güzel geldi. Şirketin son burada net karını 1 milyar 58 milyon görüyoruz. Geçen senenin aynı döneminde 580'miş arkadaşlar. Yani 4 kata yakın bir net karda artış var. Yıllıklandırılmış net karı ise 6 milyar 281 milyon. Oldukça ciddi bir net karda da büyüme şirketi. Öz sermayesini ise 8 milyarlara yaklaştırmış durumda. Böyle 3,5'lardan hatta 3'lere yakın seviyelerden gelmiş durumda. Önemli bir büyüme atağı sergiliyor Tofaş. Tabii ki bu şirket hep kasasından ciddi piyasada itibar görüyordu. Çünkü potansiyeline yatırımcılar da inanıyor. Öz sermayesinden şu anda 6,32 seviyede görüyoruz, piyasada daha itibarlı durumda. Ve bunu taşıyabilecek FK yapısına sahip. 1.10 bandı içerisinde FK'yı gördüğüm sürece buranın büyümesi önemli görmem. Büyüyebilir. Yeter ki desteklesin. Asıl FK'lar gelemediği sürece, yani bu yeni rekor kazançlılıklar gelemediğinde ciddi düşüş periyotları o zaman gelebiliyor. Şu anda bu şirkette kıymetli görüyorum. Ciddi kazançlılık var. Hemen bakalım şöyle şirketin satışlarına. 2 milyar 423 milyon dolardan 2 milyar 652 milyon dolara yükselmiş.
durumda. Şöyle hemen net kâra da baktığımızda 255 milyondan 319 milyon dolara yükselmiş görülüyor. Hemen şöyle cari oranına bakalım. 1,18 biraz daha arttırmış. Kısa vadeli yükümlülükler daha rahat karşılanabilir bir görüntüyü oluşturuyor. Güzel. Birin üzerinde zaten 1,18 olduğunu görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri bu şirketin çok fazla. O yüzden kısa vadeli varlıklarının da güçlü olması oldukça önem arz etmekte. Evet, şöyle şirketin tekniğine birlikte geçelim. Piyasa defter ortalamasını 6,5'lara çektiğinden bahsetmiştik. Bakın iki küsürler de var şirkette. Daha aşağı seviyelerde var. 1,5'ları gördüğü dönemler bile varmış. Bakın daha bile aşağısı var mı ama hani şurada genel itibariyle ortalamayı alsak en azından bir 1,5 seviyelerinden diyelim. 1,5-2 seviyelerinden bugün 6,5'lara geldi. Bu biraz aşağılara geldi. Hani kazanç varken de çok ciddi bir şekilde yatırımcı da bu şirkete yükleniyor. Yine tekrar belirtmek isterim. Potansiyelli görüntü sunmakta. Bu FK'yı 1.10 seviyesine çekebilecek şeklinde de bilanço açıkladı. Gelecekte de bu sektörün ülkemizde kazançlılık sağlamasını bekliyoruz. En kıymetli değer şirketlerimizden bir tanesi Tofaş. Şu anda da güzel kazançlar ile desteklemekte süreci. Evet, haftalıkta pozitif süreç var. Bakın Bollinger'dan açmış durumda. Bunlar biraz daha uyarı niteliğinde olsun. Buluttan uzaklaşmış haftalıkta görüntü söz konusu. Ne olur? Burada ara ara bulut desteklerinin veya MA55 desteklerinin yakalanması daha önemli. Biraz daha düzeltme sürerse en azından şöyle 92-93 liralara doğru bir düzeltme süreci daha hoş bir görüntü yakalatmış olur. Tofaş teknikte aslında yine süreç pozitif. MA55 ve bulutun üzerinde bir süreç görüyoruz Tofaş için. Yine finish indikatörü buradan pozitif. Geliyorum. Yine haftalıkta da pozitif görülüyor. Görüntü gayet iyi. Son şirket Safkar Ege Soğutmacılık ile videoyu tamamlayalım. Şirketin net karı son çeyrekte 22 milyon TL olmuş. Geçen sene aynı döneminde 3 küsürlerden çok zaten hızlı bir büyüme sergiliyor. Çok küçük bir şirket. Bunun altını çizelim. Bu tarz şirketlerde daha fazla manipülasyon da gerçekleşebiliyor. O yüzden çok cazip dönemlerini yakalamak da önemli. Öz sermayesini bakın önemli bir hızla büyütüyor. 50 küsür milyonlardan 183 milyona getirmiş durumda şirket. Hemen şöyle biraz daha detaylı bakalım. Satışlardaki büyümeyi görüyorsunuz. Net kar ise çok çok daha hızlı büyüyebildi Safkar'da. Hemen dolar bazında da şöyle bakalım. Burada 12 milyon şeklinde görüyoruz satışlarını. Burada ise 13,5 milyonlarda bir miktar daha artış geldi. Dönem karında ise 581 bin dolardan 3 küsür milyon dolara önemli bir sıçrama olduğu görülmekte. FK'sı güzel seviyelere geldi. Bakın 1.10 bandı içerisine girmiş bir FK söz konusu. Piyasa defter ortalaması ise 2,62 olduğunu görüyoruz. Şirketin piyasa defter ortalaması bakın bir miktar daha aşağı geldi. Geçmişinde 8 küsürleri de olacak şeklinde manipüle de edilmiş durumda şirket. Ve bakın bilanço gelmeden önce fiyatları nasıl sıçratıyorlar. Haberden önce fiyatlar yükseldi. Sonra işte arkadaşlar çok çok daha yukarılara gittikten sonra yatırımcılara mal bırakılabiliyor. Bu noktalara dikkat etmek lazım. Biraz ekran başı takip etmemek gereken şirketlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şu anda FK'sı güzel. Bakın şurada fiyatlar 10 liralardan 13 küsür liralara hızlı bir şekilde atak yapmasına rağmen FK'sını 1.10 seviyesinde tutabilmiş durumda. Gap'li ataklar da yapmış durumda. Bir miktar geri çekilmesinde fırsat da doğabileceği kanısındayım. Fırsatları genelde de EMA 55'ten ararız ama bu şirkette bu fırsatı vermeyebilirler. En azından hani EMA 10 noktasında da bir süreci yakalayabilmek önemli olarak da değerlendiriyorum. Haftalıkta zaten bakın buluttan çıkış şeklini görüyorsunuz. Trend zaten pozitif bir görüntü oluşturuyor. Bollinger seviyesinin üzerinde uzun bir süredir zaten trend var. Şu anda da artık atak dönemine geçti. EMA 10 bu noktada çok çok kritik olduğunu Safkar Ege Soğutmacılık için belirtebilirim. Bu şekilde arkadaşlar videoyu tamamlayacağım. Umarım keyifli, faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içerikten yararlanabiliyorsunuz. Hazırlamış olduğum indikatörler, eğitimleri hazır e-tablolar ile kendi portföylerinizi takip edebilir. Havuz sistemi ile kademeli alım satımlar ile uzun vadede şirketlerde ortaklığı büyütebilirsiniz. Rally takip serileri yine bu tablolarda yer almakta. Eğitim videoları, temel analiz tablosu, yine lider fonlar, temettü skorları, sektörel hisse senedi karşılaştırma tabloları gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Emek harcıyorum bunlar için de. Bu hususta sizlerin destekleri kanala da güç katmaktadır. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.